Hadi hediyeni aç, hediyeni aç, hediyeni.
Hazır mısın? Bunu da mı?
<laughs> Evet.
Ya çok şeker.
Bir şey söyleyeceğim. Birbiriyle çok uyumlu oldular. Ben dedim ki bunları ayırmayayım bari.
Ya Necati. Tasarım.
Baksana çok iyi oldu.
Ay bir şeyler oluyor.
Aa, yemeğimiz geldi.
Çok e, güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yani uzun zamandır bu makarnayı yemiyordum gerçekten. Benimki biraz küçük galiba. <laughs> Bir buçuk söyledim, biraz açım da ben. Şimdi tatlı yiyeceğiz inşallah. Bir yere oturduk. Aklımızda aslında kruvasan yemek vardı. Ee, şeyli kruvasan, böyle içi çikolatalı falan oluyor ya, akıyor böyle, ikiye yarıyorsun. Onlardan yiyecektik ama <laughs> gece geldiğimiz için <laughs> pek olmadı. Ee, şimdi bir tane bir yere oturduk.
Bitmiş.
Orada kruvasan gördük. Bakacağız. Beni neden çektiğinizi sorabilir miyim? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, biz şu kruvasandan istiyoruz.
Vanilyalı.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben böyle yiyemem. Hepsini bitiremem zaten bunu.
Sen.
Evet. Ciddiyim. Bir buçuk paket makarna yedim ben.
Hadi yiyorum. Memnun oldun mu?
Güzelmiş, beğendim. Bugün saçımdan nefret etmiyorum. Bugün saçımdan çok mutluyum. Ee, kıvırcık erama geri dönüş yaptım. Saçlarım kıvırcık uzunluğunda. Gayet iyi. Saçlarımı şu an seviyorum. Ama yarın bilemem. Saçımı sevmeye başladığım için artık dedim ki bir bakmaya başlayayım artık saçıma dedim. Bir sürü şey aldım bugün.
Bugün alışveriş kolikliğim beni benden aldı yani. Öncelikle bir tane sprey var. Ya marka verin, veremiyorum burada marka ya. Hiç mutlu değilim. Markalar gözük. Arkadaşlar marka göstereceğim. Bunların hepsi kendi paramla aldım. Sadece kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Reklam yapmıyorum. Haberiniz olsun. Ee, bu deniz tuzu etkili spreyi aldım. Bundan bitmişti. Bunu kullanıyorum bayağı. Yani çok seviyorum. Ee, herhalde en, en uygunu bu galiba. Yani başka bir şey almanıza pek de gerek yok sanki. Bayağı iş görüyor bu. Ondan sonra e, bu neydi be? Evet, bu bir saç spreyiymiş. Güçlü bukle için. Bunu aldım. Islak saça falan uygulanıyormuş. Kuru saça tekrar falan filan. Şekillenme. Bunu denemek için aldım. Shea yağı falan varmış içinde. E, ondan sonra duşta kullanmak için elektriklenmeyi önleyici ve yumuşak bukleler adı altında bir saç kremi aldım. Bunu denemedim. Deneyeceğim bakalım. Ya bunu vaat ettiği şey hani böyle elektriklenme oluyor ya saçlarınızda. Kıvırcıklarda özellikle. Onu şey yapıyormuş güya. Tamamen azaltıyormuş. İçinde Hindistan cevizi yağı, provitamin B beş, bir de chia tohumu yağı varmış. Ee, bu paketin yüzde üçü yağymış. Öyle diyor. Besleyici kompleks diyor. Bilmiyorum. İnandım aldım işte yani. Ondan sonra bunu aldım. Bu da bir saç kremi. Bu nem veren bir saç kremi. Bunun şeyini kullanıyorum. Şampuanını kullanıyorum. Kokusunu çok seviyorum. O yüzden bunu da aldım. Saç kremini. Ee, saçım uzun olunca saç kremi kullanmaya başlıyorum ben. Bu kadar. Başka bir şey almadım. Yani bir update yapayım dedim size. Ee, yarın bu arada workshop'um var. Heyecanlıyım biraz. Biraz değil, bayağı heyecanlıyım yani. İnanılmaz heyecanlıyım. Şimdi birkaç işimi yapacağım orada. Ee, onları halledeyim. Ondan sonra sabah görüşürüz.
Böyle alerji bir şey olması lazım. Olur dedim ya.
Evde internetimiz yok hem de dünden beri. Yani ee, başka bir çağa geçtim gibi hissediyorum yani. Eski çağlarda yaşıyormuş gibi hissediyorum. Canım İzmir'im yine şaşırtmıyor. İnternet kablolarına bir şeyler mi ne olmuş yani, bölgede tamamen sorun var. Yani dünden beri kendi internetimi harcayıp duruyorum. O da bir noktaya kadar dayanacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi punch yapmam gerekiyor. Punch yaparken de bir şey izlemezsem e, burada bu vakit geçmez yani. O yüzden bir şey de izlemem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Öyle bakıyorum işte sağa sola. Bir fikir bulmaya çalışıyorum. Neyse ben size dün anlatayım. Dün o kadar güzeldi ki yani gerçekten muhteşemdi. E, workshop'un bu kadar iyi geçtiğini düşünmüyorum. Hep böyle stres yaparım, kötü şeyler düşünürüm kafamda ama çok güzeldi gerçekten. E, dört kişi vardı. Üçü sabahtan biri öğleden sonra olmak üzere. Toplam dört kişi ve dört tane ürün çıkardılar. Bir tanesi e, Hülya teyzeciğim şey yaptı. E, birisi ördek bardak altlığı yaptı. Birisi mantar bardak altlığı yaptı. Çiçek bardak altlığı yapıldı. Bir de avokado ekmek bardak altlığı yapıldı yani. <laughs> Baya bir şeyler çıktı, güzel şeyler yaptılar. Ee, bakalım bir diğeri ne zaman olur bilmiyorum şu anlık ama bir hani büyük bir grupla yapmak isterim yani. Çünkü şu an dört kişiydik. Güzeldi ama böyle sanki hani bir sürü kişiyle yapsak daha da iyi olur gibi geldi bana. Bakalım, umarım olur. Bilmiyorum. Yani şimdi hayal kurmak istemiyorum. Çünkü ne hayal kurduysam onlar olmadığı için bir şey düşünmek istemiyorum yani. Nasipse olur diye düşünüyorum. Onun dışında da update edebileceğim hiçbir şey yok. Dünden beri <laughs> yatıyorum yani. Dün çok yorgundum. Çok geç geldim eve. Ee, ondan sonra yattım. Bu sabah da biraz dinlendim. Ondan sonra şimdi iş yapmaya başlayacağım. Belki podcast dinlerim. Belki YouTube videosu açarım. Küçük düşük çözünürlükte. Çünkü kendi internetimde bir sınırı var yani. Sonsuz değil. Bakalım nasıl olacak. Size bir küçük update yaptım. Gidiyorum şimdi. Hoşçakalın. Ha bu arada e, odamda şu kısım var. Hemen göstereyim. Şu kısmı ben şunu geçici olarak getirdim. Bu bir masa. <laughs> Masayı geçici olarak getirdim. Buradan gitmesi gerekiyor. Ama burası çok boş kalacağı için buraya dedim ki bir tane raf bulayım evden. Ki buldum. Şunlar gibi bir rafım daha varmış. Şu boyda ama e, şeyleri daha büyük böyle. Şunun gibi. Yani onu getireceğim gibi duruyor. E, bugün vaktim kalırsa yapacağım. Vaktim kalmazsa yarın yapacağım artık.
Hello. Aa, ışık gelmiyor bana. Yok artık. Her yere döktüm. Şimdi akşam yemeği olarak kendime e, salçalı kremalı demleme makarna yaptım. Biraz da soğan kattım içine. E, bugün ertesi gün, yani dün e, çalıştıktan sonra video çekmedim sanırım, aynen. Odamı da düzenleyemedim zaten, düzenlerim diye düşünmüştüm ama vaktim kalmadı. Saat çünkü gece ikiye fa- kadar falan çalıştım. Bir de internet yoktu. O kadar sıkıldım ki yani bir iş yaparken bir şey izleyememekten. Gerçekten bu gına geldi. Bugün de yoktu aslında. Daha bir saat öncesine kadar, hatta yarım saat öncesine kadar, saat şu an e, beş, yarım saat öncesine kadar İnternetimiz yine yoktu. Sonra onunla falan uğraştım. Allah'tan şu an düzelttim. E, modemi falan sıfırladım. Bir şeyler yaptım. Şu an düzeldi. Çok şükür internetimiz var. Ama yani şu bir buçuk gün ne kadar internete bağımlı olduğumuzu bana hatırlattı. Yani çok ilginç gerçekten. Hani küçüklüğümde ne yapıyormuşum anlamıyorum yani. Bir sürü kreatif şey yapıyordum ama zaman nasıl geçiyormuş çözemedim tam. Bu arada yanıyorum şurada. <laughs> Hay Allah. Yandım. Yemek hazır. Afiyet olsun. Burada da YouTube videom. Burada da kimçim. Şimdi afiyetle bir yemek yiyeceğim. Dışarıdaki yağmur şaka mı ya? Duyuluyor mu? Umarım duyuluyordur. Rüzgar falan o kadar kötü ki. Az önce saat on iki bu arada zil çaldı. Evde zil çaldı bir anda ve ben evde tekim. Kimse de gelmeyecek ve on ikide kapı zili çaldı. Abi e, bazen şey olabiliyor bu arada, hani yağmur e, kapı zili dışarıda olduğu için bahçenin dışında da bir zil var. O bazen çalabiliyor. Ama sonra iki defa çaldı. Üst üste çaldı yani. Böyle olunca da ben biraz bayağı bir gerildim. Neyse sonra gittim aşağı bakmak için, işte şeyden baktım, cam mekandan baktım dışarıdaki. Baktım kimse yok. Sonra iç kapıyı açtım, orada da kimse yok. Yani herhalde yağmurdan dolayı yine bir temassızlık yaptı ama iki kere üst üste çalınca biraz şey oldum yani, biraz gerildim. Hani bir tane çalsa diyeceğim ki bu su girdi falan ama ikinciyi de çalınca dedim ki birisi çalıyor herhalde. Neyse ben yatayım artık arkadaşlar. Bu kadar action bana yetti. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Eğer beğenmezseniz daha fazla kişiye önerilmem. Ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.